Türkiye ulaşımda çağ atlamaya devam ediyor. Durmak yok, yola devam anlayışımızla Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da dağları delip uzakları yakın ediyoruz. Toplam on altı buçuk kilometre uzunluğunda çift tüplü on bir adet tünel, üç adet tek köprü, yedi yüz otuz dört metre uzunluğunda altı köprülü kavşakla beraber hem zamandan hem yakıttan tasarruf ettirecek projenin toplam maliyeti dört nokta altı milyar Türk lirası. Daha önce seksen kilometre olan Kahramanmaraş-Göksun yolunu kısaltıyor, çok daha konforlu ve hızlı bir ulaşım için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle yedi Kasım Cumartesi günü halkımızın hizmetine açıyoruz. Yeni yolla birlikte Türkiye'nin kuzeyi ve güneyi arası artık daha kısalacak ve Kahramanmaraş ulaşımda kavşak noktası haline gelecek. Kahramanmaraş'ımıza ve aziz milletimize hayırlı olsun.